Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size bir videoyu hızlandırma ve yavaşlatmayı nasıl yapabileceğiz onu göstereceğim. Örnek bir video göstermek istiyorum. Şunu açalım size. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir videoyu nasıl yapabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Bunun için Play Store'dan bir uygulama indiriyoruz. Artık son dönemlerde bilinen bir uygulama, CapCut uygulaması. CapCut uygulamasını indirdikten sonra bakın burada bende güncelle şey var. Aç bölümü burada. CapCut bu şekilde, simgesi de bu şekilde. CapCut'ı indiriyoruz. CapCut'ı indirdikten sonra buradan uygulamamızı açalım. Yeni proje diyoruz. Yeni projeden sonra bir video seçelim. Örnek bir video seçeyim. Mesela şunu seçmeyi seçelim. Değiştirelim. Ekle butonuna basıyorum. Ee, burada yapacağım işlem, videonun üzerine bir tık seçiyorum. Alt seçenekler geliyor. Bakın videoyu seçtim, alt seçenekler geliyor. Alt seçeneklerde hız menüsü var. Soldaki normal normal hız. Bunun hızını işte e, hızını arttırabiliyorsun veya azaltabiliyorsun. Kaviste ise seçenekler var. Özel seçerseniz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Nerede hızlanacağını, nerede yavaşlanacağını. Veya burada bakın burada hazır seçenekler var. Mesela diyelim ki şunu seçtik. Tabii video kısa olduğu için yeterli almadı. Buna bakalım. Bunu deneyelim. Gördüğünüz gibi hızlandırabiliyor. Bakın şu an yavaştan hızlıya doğru. Videonun süresi tabii bunu etkilemiş oluyor. Mesela geri yapalım. Şuraya yeni bir video ekleyelim. Mesela şu daha önce yapmış olduğumuz video. Hatta şu da olabilir. Ekle butonuna bastım. Yine videoyu seçiyorum. Hız diyorum. Kavis diyorum. Mesela şunu, şunu seçtim. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, hızlandırma ve yavaşlandırma efekti uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgileri buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.